CSG Elektronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere LC 800 kilogramlık bahçe kapı motorunu tanıtacağız. Motor içerisinde, set içerisinde size motorumuz, kontrol kartımız, 2 adet emniyet fotoselimiz, 2 adet kumandamız, 1 adet tepe lambamız, montaj bağlantı kitleri ve durdurucu switchler, montaj tablası 4 metre dişli ile birlikte gelmekte. Şurada da bir hatırlatma yapalım. Bu kapaklar bu şekilde kapalı geliyor. Montaj yuvaları burada. İşiniz, montajınız bittikten sonra bu kapaklar tekrar kapanmak için var. Dışarıdan bir daha gözükmesin diye. Şimdi sizlere ürünün bağlantılarını anlatalım. Fotoselden başlayalım. Ürün size zaten kurulu bir şekilde geliyor. Yani burada motor yön uçlarımız ve switch uçlarımız hazır vaziyette geliyor. Siz dışarıdan sadece buraya 220 girişimizi yapıyoruz. Dışarıdan gelen harici 220 bağlantımız burada. Emniyet fotoseli bağlantısına gelelim. Şimdi emniyet fotosellerimizde fotoselin kablo bağlantısını yapmadan önce de zaten şurada altta var. Eksi, artı, NC, pardon NO ve COM olarak burada bağlantımız bu şekilde. Eksi, artı, NO, COM olarak bağlantımız. Şimdi buradan gelen, baştaki gelen eksimiz, buradaki eksiyle karşısındaki fotoselin eksisini birleştiriyoruz. Yani kahverengiyle buradan gelen beyaz kabloyu birleştiriyoruz. Bakın burada bir de COM'dan gelen, şu fotoselde COM'dan gelen ucu birleştiriyoruz. Burada GND yazıyor. Bakın GND'ye bağlantısını yapıyoruz. Kahverengi, sarı ve beyaz kablomuz buradaki gibi. Buraya GND'ye bağlıyoruz. İkinci sıradan gelenler artı. Fotoselin, dörtlü fotoselin ikincisinden gelen ve ikili fotoselin ikincisinden gelenleri de birleştiriyoruz. Burada bakın V artı birinci sıraya bağlıyoruz. Buradan gelen dörtlü fotoselden gelen NO ucumuzu da, yani üçüncü ucumuzu da alıp burada FSW yazan üçüncü sıraya bağlıyoruz. Fotosel bağlantımız bu kadar. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra fotosellerimizin ışıkları bu şekilde yanacak. Önünde bir engel geçtiği zaman da bakın yeşil ışığımız yanıp sönecek. Fotosel bağlantımız bittikten sonra size kalan bir de tepe lambası bağlantımız var. Tepe lambasında iki girişimiz var. Bakın hemen sol taraflarında AC, DC voltaj aralığını yazıyor burada. 24 volt ile 250 volt arasında bağlantı yapabilirsiniz diyor. AC DC giriş. Bir de burada harici anten girişimiz var. Buradaki anten. Buraya 220 elektrik. Yani bağlantıyı sakın yanlış yapmayın. LED'iniz patlar. Burası anten girişimiz. Elektrik gireceğiniz yer burada belli. AC DC 250 volta kadar bağlantı yapıyoruz. Buradan aldığımız kabloyu getiriyoruz. Bakın şurada ikili harici bir klemensimiz var. Buraya bağlantısını yapıyoruz. Antene de kablomuzu şuradan alıyoruz. Bakın anakartın üzerinde bir alıcı kartımız var. Şu anten kablomuz. Buna bir bakır kablo ek yaparak Tepe lambasına giden enerji ucuyla birlikte gönderirseniz onun kablosunu da buraya girdiğinizde kumanda mesafeniz bir nebze de olsa artmış olacak. Şimdi size kumandalar tanımlı olarak geliyor. Sizin yapmanız gereken hiçbir şeyiniz yok. Ama bazen yoğunluktan da olabiliyor. Atlayabiliyoruz. Bakın dip switchlerimiz 1 numara açık olacak ve 3 numara açık olacak. Diğerleri kapalı şekilde kalacak. Kumandamızı alalım. Kumandamız tanımlı. Bakın bu şekilde bastık. Çalışıyor. Durdurduk. Tekrardan bastık. Çalışıyor ve durdurduk. Diyelim ki kumandalarımız sizlere tanımsız geldi. Bakın şurada studi tuşu var. Studi tuşuna bastığınızda bu şekilde tanıtma işlemini yapabiliyorsunuz. Otomatik kapanma süresi standartı 15 saniye olarak zaten sizlere gelmektedir. Bunun haricinde montaj esnasında aklınıza takılacak her konuda lütfen bizlere destek hattı numaramızdan ulaşın. 0552 309 62 25 numaralı telefondan montaj esnasında bize ulaşabilirsiniz. Hayırlı olsun, güle güle kullanın.